İnsanlar tüm her şeyi biliyor. Ya devletin televizyon kanalında bir insanın eşinin iç çamaşırını ağzına dolayan adam halen orada duruyor. Ya bırak bunların hiçbirini yapmasın. Lan bu suçların hiçbirini işlemesin. Ulan hangi bakan böyle bir namussuzluk yapabilir? Kim lan o? Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni. Arabaların lastiğine işersen dört ayak üstünde gezerken tek mide vuracağım sana. İşemeyeceksin. İşemek de yasak. Tuvalet de yasakladım sana. Göreceksin lan sen. Sen bakan filan değilsin. Devletin bekçisi benim kafamın üstünde önünde hazır ol da durayım. Gurur yapmam. Sen adam değilsin. Bu yüzden bakan da değilsin. Anlatacağım şimdi, yangınlar geliyor parça parça kopmalar. Koparacak da ama önden bir aparatif olarak anlatacağım. Küçük koparacağım. Canım birden yanmasın. Biraz sonra. Neyse biz telefonlar, telefonlar, telefonlar geldik buraya sabahın beşinde. Hiç kimsenin haberi yok. Vallahi diyorum. Hala da adamlar anlamaya çalışıyorlar bu nedir diye. Bir de bana diyorlar ya buranın diyorlar devletiyle anlaştı. Bura bize düşman diyorlar. E bizim Dışişleri Bakanımız bayramın ilk günü, hani biz daha büyük devlettik. Hiyerarşide onların araması gerekmez mi? Yaş olarak benim bildiğim bizim Dışişleri Bakanı daha yaşlı. Niye bizim Dışişleri Bakanımız bayramlaşmak için aradı o zaman? Pardon. Burayı. Neden? O zaman bizim Dışişleri Bakanımız da burayla anlaşma içinde Birleşik Arap Emirlikleri ile bir film var. Lan böyle saçma şey olur mu? E Rusya'ya gidemem. Çeçenistan'a geçmişte yaptığım yardımlardan dolayı. Adamlar kindar. E Rusya'nın etkisi alanındaki devletlere gidemiyor. Amerika olmaz, İsrail olmaz, Yunanistan olmaz, Kıbrıs Rum kesimi, Ermenistan. Ya, ya da bana bir liste verin. Biz şunlarla şu zaman düşman olacağız, şu zaman şunlarla barışacağız. Ben yolculuk programlarımı buna göre ayarlayayım. Şeref namus sözü. Bileğimi diyet koyuyorum. Sözüme sahip bir adamım biliyorsunuz. Düşmanlarım da bunu söyler. Bana resmi olarak bir yazı versinler. Yarın sabah buradan ayrılacağım. Sedat Peker videoları yapana kadar onunla ilgili hiçbir tahkikat yapmayacağız. İstediği ülkeye gidebilir, oradan çıksın diye. Yarın çıkacağım. Almanya'ya gitsem diyecekler Can Dündar orada, bu da onlarla anlaştı. Amerika'ya gitsen Fethullah Gülen orada, onlarla anlaştı. Ulan zaten İsrail'e gitsen bak gördün mü onu Yahudiler destekliyormuş. Lan Yunanistan'a gitsek bak tarihi düşmana gitti. Lan gidecek ülke mi var? Nereye gideyim?
Anlattım da lan yüz tane ülkeye deport vurdurdunuz. Ulan bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız. Sonu nasıl bitecek önemli değil. Allah'a yemin olsun. Bir de böyle beni seven insanları toplayıp böyle zulüm mulüm etmeyi planlıyormuşsun Sülü. Allah'a yemin olsun. Şurayı oku. Ben sabahlara kadar devlete zarar gelmesin diye yaptığım açıklamalardan uluslararası hukuku okuyorum. Bak bu gözümdeki şişlikler var ya. Oku Sülü. Suriye ile falan kalma, o tarafa geçeriz. O zaman öyle şeyler olur. İnan. Devletin aleyhine söylemem. Uluslararası hukuk önümde. Ama siz yapın. Beni sevenleri toplayıp ezip dövecek dövün. Anon seni kibritten içine sokacağım lan sizi. Adam nasıl küçültülüyor göreceksin.